Fark ettiniz mi? Sanki uçak yolculuklarında türbülanslar eskiye göre çok arttı. Ve bu tesadüf değil. Bilimsel veriler türbülansların gerçekten arttığını gösteriyor. Normalde türbülansların iki nedeni vardır. Fırtınalı hava koşulları ve dağlık bölgeler. Ki bunlara pilotlar hazırlanabilir ve sizi de uyarırlar zaten. Ancak son yıllarda farklı bir türbülans çeşidi giderek artıyor. 1979'dan bu yana gökyüzü masmavi ve tertemizken bile gerçekleşebilen açık hava türbülansları %55 artmış. Hiçbir belirti vermediği için de pilotlar ve radarlar fark edemiyor bu olayları. Bu türbülansların bu kadar şiddetli olmasının sebebi de bundan kaynaklanıyor. Ve bu artışın da sebebi iklim değişikliği. Dünya ısınırken bazı bölgeler daha hızlı ısınıyor. Bu dengesiz ısınma yüksek irtifadaki güçlü rüzgarları dengesizleştiriyor. Sıcak ve soğuk hava bölgeleri arasındaki sıcaklık farkı arttıkça bu rüzgar kuşağı daha kararsız hale geliyor. Ve bu yüzden daha fazla türbülans oluşuyor. Neyse ki meteoroloji uzmanları şiddetli türbülansları öngörmede giderek daha başarılı. Pilotlar kalkış öncesinde detaylı hava raporları alabiliyor. Yine de siz uçaktayken sürekli emniyet kemerinizi takılı tutun.